Arkadaşlar merhaba. Şimdi <clears throat> geçenlerde bir arkadaşım sormuştu. beş bin sekizin yedi kişilik koltuk kapasitesiyle bagajın durumunu ve bagaj genişliğini. Ben vaktim yoktu, çekemedim. Şimdi birkaç sorulan soruyla ilgili de video çekmeye çalışacağım. Önce bagajımızı bir açalım. Evet. Hava kararmadan <laughs> çekmeye çalıştım. Şimdi bu bagajımızın mevcut durumu. Araç yıkanmadı, kusura bakmayın. Ee, şimdi birazdan ben size bagajın zeminini boşaltıp koltukları açıp e, o şekilde e, göstereyim. Şimdi bu bagajımızın zeminini e, çıkardıktan sonraki, yani bagaj havuzunu çıkardıktan sonraki durum. Şimdi koltukların arasında bu kadar mesafe var. Bu kadar e, daha geri gelebiliyor. Şimdi ben size göstereyim. Şimdi bunlar bizim koltuklarımız. Evet. Şimdi yedi kişilik oldu. Bunu bu şekilde kapatalım. Şimdi bagaj tabii küçülüyor. Öndeki mesafede bu kadar. Benim on bir yaşında oğlum çok rahatlıkla oturuyor. Ee, on dört yaşındaki kuzenim de Antalya'da kullandı, oturdu. Ondan sonra şimdi size tabii koltukları kapatıp tekrar deneyeyim. Şöyle şimdi yeteri kadar çekin görüntü aldıktan sonra koltukların kapatılması da basit arkadaşlar. Bunu buradan açıyorsunuz. Bu şekilde. Kırmızı çizgiyi çektikten sonra zemin düz. Bir de beş bin sekizlerde stepne e, tamponun altında. Daha önce de onunla da ilgili bir sıkıntı yaşamıştım. Onu da uzun uzun yazmıştım. Şimdi arkadaşlar bir diğer konu da radyo ile ilgili olan bir sorun vardı. Şimdi aracın işte radyo frekansı bölgesel farklılık veya yolda giderken yürüdüğümüz zaman, hareket ettiğimiz zaman, kaydığı zaman nasıl yine aynı ayarı buluyor diye. Şimdi ben onu da göstereyim size kısaca. Ee, Şimdi radyo şeyindeyken, ayarındayken seçenekler, radyo ayarları, şöyle görüyorsunuz, istasyon takibi, radyo text ekrana getir. İstasyon takibi e, şu an dinlemekte olduğunuz radyo kanalının e, aracın hareketinden dolayı, frekansında olan kaymadan dolayı böyle çok hafif ileri geri kendisi manuel ayar yaparak yayını olabildiğince netleştiriyor. Arkadaşın sorduğu e, buydu. Bunun dışında da radyo istasyonlarıyla ilgili bir şey var. Şimdi bunlar bizim kayıtlı istasyonumuz, bulunduğumuz bölgeye göre. Şimdi şuradaki ok işaretine bastığımız zaman bu listeyi güncelliyor. Bulunduğumuz bölgedeki kanalları hafızaya alıyor. Onlar arasında biz geçiş yapıyoruz. Şimdi manuel frekans biliyorsunuz direksiyondan bunun ayarı olmuyor. Bunu konuşmuştuk daha önce. Ee, sadece kayıtlı istasyonlar arasında gezebiliyoruz. Onun dışında aklıma gelen başka bir şey yok. Eğer sizin varsa sorabilirsiniz. Ben yardımcı olmaya çalışırım. Herkese iyi akşamlar.